Gülsüm Hanım <laughs> yerleşemedik. <laughs> Neredeyse böyle yakalanıyorduk. Efendim, şimdi yaz geliyor. Her zaman bazen yaza girerken program yapmıyoruz. Bazen anlatamıyoruz. Büstiyer olabilir bu anlatacağım şey. Mayo olabilir. Bir de bir fikrim var. Onu vereceğim. Diyelim ki bir V yaka bluzunuz var. Diyelim ki mayonuzun önü böyle biraz V yaka. Onlar için de fikirlerim var. Önce mayo yıkanmasından bahsedeyim. Mayo çamaşır makinesine atılmaz benim bildiğim. Ben atmam en azından. Atmayın, bozulur. İç giysilerinizi de çamaşır makinesine atmayın. Bence bunlar nazik şeyler olduğu için elde yıkanmalı diye düşünüyorum. Onun için daha uzun süre giyersiniz. Mayo da aynı şekilde. Mayo tuzlu, havuzlu, klorlu bırakılmaz. Özellikle klor, hepiniz yaşamışsınızdır, mayoları mahvediyor. Ben bu arada şunları da önüme bir taraftan ayarlayayım. Mayolar, bir takım mayolar şuraya getirdim göstermek için. Bunlar kapatıldı değil mi arkadaşlar? Göstereceğim şimdi şu olayımız. Şimdi şu prompterdaki şeyleri alabilir miyiz arkadaşlar rica etsem? Tuzlu bırakmayın, klorlu bırakmayın. Güzel elinizde, duşunuzu alırken elinizde o normal bir suyla yıkayın. Mayoyu çok yıkamak istiyorsanız böyle hafif sulandırılmış bir şampuanla yıkayıp çok iyi durulayın. Yani ıslak ve şey bırakmayın bir çanta içinde, bir yerde. Çocuk mayolarında da aynı şekilde lastikleri hemen bozuluyor. Ben bir mayoyu en az 10 sene, 15 sene giyerim. Lastikleri bozulmadan. Lastik tamir eden terziler de var. Onları da takipte kalın. Gerçekten büyütme, küçültme her şeyi yapıyorlar. Şimdi bazı modelleri hem değiştirebilirsiniz bugün anlatacağım şeylerle, hem de çok güzel fikirler vereceğim. Diyelim ki bir elbiseniz var. V'si çok derin. Şurada. Hani ben bunu nasıl yapsam da o kadar pratik bir şey anlatacağım ki hemen onu kapatıvereceksiniz. Tık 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 diye. Bir çiçek anlatacağım. Mayolarınıza koyabilirsiniz. Geçen seneki mayonuzu bu sene almış gibi kullanabilirsiniz. Çocuk mayolarına yapabilirsiniz.
Değil mi Gülsüm Hanım?
Çok da hoşlarına gider.
Çok hoşlarına gider. Bir çiçek ki <laughs> göstermek istiyorum. Bir dakika, önce şeyini de göstereyim. Şimdi şu mayo eski bir mayo evde kalmış. Bakın havlu bir mayo. Bir ünlü markanın diyeceğim size. Şöyle göstereyim. Üzerinde şöyle bir çiçek. Ben o kadar giyilmiş edilmiş bu. Hiç bu çiçeğe dikkat etmemişim. Yalnız bir söktük biz bunu. O kadar güzel bir çiçek, bir cevher çıktı buradan. Bakın bunu buraya dikebilirsiniz. Biraz kaydırarak şuraya dikebilirsiniz. Yine bu üçgeni şurayı mesela iki şeyle kutturursunuz. Bunu biraz buraya kaydırırsınız. Ne o? Mayonun V'sini biraz kapatmış olursunuz. Eğer istiyorsanız, hani ihtiyaç varsa böyle bir şeye. Siz istiyorsanız. Çocuk mayoları için yapabilirsiniz. Bu hem süs hem fonksiyon özelliği var. Ben hiç bu tarz bir çiçek, çok çiçek gördüm kukadan yapılmış. Belki yapanınız vardır. Güzel değil mi Yurdanur, şu çiçeğe bak. Şimdi buna renkler yaptık. Kuka kaç numara kuka bu Yurdanur?
8.
8 numara kukalar. Bu kukaların markasını biliyorsunuz. Sonra kenarına dantel ipiyle mi geçtik?
Evet.
Bu kuka 8'den ince.
Bu ince. Bu 70.
Bu ince. Bu 70. 70 ile de kenarını geçiyoruz. İstediğiniz renk yapın burada. Bu kukaların o kadar çok renkleri var ki. Ben pek çok işlemeyi falan da bu kukayı çok kullanıyorum. Çok da seviyorum örgüsünü, düşüşünü. Nasıl, kolay mı bu gül?
Kolay. Çok çok kolay.
Ya çok, fikri çok iyi değil mi? Sen çok iş yaparsın böyle.
Çok güzel.
Gördün mü bunu?
Hiç görmedim.
Görmedin. Hadi anlat bize bu gülü.
Tamam.
İstediğimiz yere koyabiliriz. Mesela ben bu bittikten sonra, şunlar toparlandıktan sonra mesela şuna koymak istiyorum. Bakın nasıl güzel duruyor. Ama bir şeysi var. Şu değil mi Gülsüm Hanım?
Evet.
Şu şuraya, bu buraya, bu buraya. Ne olur beğendiniz mi? Bize yazın. Ben çok hoşuma gitti bu. Şöyle bir şey. Şimdi mayo sanki geçen sene giydiğiniz bir şey değil gibi oluyor. Bir süs oluyor. Hani fonksiyonla öyle de kullanmak isterseniz, buraya da dikmek isterseniz o size kalmış, sizin bileceğiniz bir şey. Şuraya bile dikebilirsiniz. Bir elbiseye, bir hırkaya. Evet Gülsüm Hanım, anlat.
Tamam. 5 zincir çektim.
Tığını söyle, numaranı söyle.
1.6 numara tığım var. 5 zincir çektim. Kapattım. Kapattıktan sonra ikili trabzan yapıyorum.
Tamam.
Bu şekilde 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yaptıktan sonra
Evet.
8 tane 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Tekrar.
Ortaya mı batıyorsun?
Evet, tekrar ortaya batıyorum.
Evet. Yani kaç tane yuva hazırlamış oluyorsun öncesinde?
5 tane.
Bakın öncesinde 5 tane yuvası var. Ortası kaç zincir?
5 zincir.
5 zincir. Hepsini ortaya batarak yuvaları hazırladık.
Ortaya yuvayı hazırladım.
Sonra
Bu şekilde. Yuvamı hazırladım. Hazırladıktan sonra Derya Hanım buraya geliyorum.
bazıları uzun çekilmiş anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, evet.
Şuralar kaçlı çekilmiş?
Oralar ikili trabzan 12 tane.
Evet.
Buralarda üçlü trabzan 12 tane.
Vay vay vay. Yani papatyamızın diyeyim, 3 tane yuvaya doldurulan şeyler ikili trabzan 12 tane. Buralar üçlü trabzan 12 tane.
Trabzan 12 tane, aralarında birer zincirle.
Şurası bakın böyle bir şey gibi kirpik, Türkan Şoray'ın güzel kirpikleri gibi maşallah nazar değmesin.
Evet.
Böyle ayrık ayrık güzel duruyor. Kirpik gibi duruyor. Evet Gülsüm Hanım.
Kenarına bir tane sık iğne yapıyoruz Derya Hanım.
Tamam. Hangisini anlatıyorsun şu anda?
Şimdi bunu anlatıyorum.
Evet yap Gülsüm Hanım. Üçte çekileni.
Evet, 3 de çekileni. 1, 2, 3. Arasına bir zincir. 1, 2, 3. Bu şekilde
Hı.
12 tane yapıyorum. 2, 3 de çıkıyorum. Son kısmına geldiğimiz zaman sık iğne yapıyorum orasını.
Hı.
O zaman daha şey oluyor, böyle derli toplu olmuş gibi.
Hı. Ben iğneleri ayarlıyorum şuraya.
2, 3, bir zincir.
Evet.
Böyle.
Araları bir zincir mi?
Evet.
Evet.
Araları bir zincir. 3 de çıkıyorum. Bir zincir.
Vallahi çok güzel değil mi Nil? Ne diyorsun bu şeylere? Şahane bir çiçek değil mi? Kesin yap, çantaların üstüne de yapabilirsin.
Bu şekilde kapatıyorum.
Hülya Hanım gitmiş izliyormuş şirkette. Çok beğenmiş. Resim atıyor bana.
Aa canım sağ olsun.
Şimdi kapatıyorum Derya Hanım.
Yapımcımız izliyormuş. Sayın yapımcım, biraz sonra şu peçeteden bir şey göstereceğim. Yani aa pes diyeceksiniz yani gerçekten. Ne diye atıyor? Bizi mi izliyormuş? Resim atıyormuş bizi. Seni çok seviyoruz Hülya'cığım. Teşekkürler.
Şimdi bitirdikten sonra Derya Hanım üst kısmını beyazını yapacağım.
Tamam. Tamam.
Şimdi
İki tanesine, papatyamızın iki tanesine Bu markanın ne olduğunu da yazacağım size sonra. Bu yine hanımlara aslında markayı da sevdim bakın. Hanımlara bir iş imkanı yaratmışlar. Hepsi el işi bunların. Birileri, bazı hanımlar bunları yapmışlar. Kim bilir dünyanın her yerine satıyorlar. Evet.
Şimdi beyaz ipimizi taktık. Buraya 3 tane zincir çekiyorum. Bu zincir çektiğimizin aralarına 3 tane zincir
Aralardaki bir zincirlere ibik gibi yani.
ibik gibi. Evet. Hani
Vallahi şunu çekelim mi? Yaşar. Ben Yaşar biraz daha yanaştırayım seyirciler. Ha bak. Üstüne ibik gibi. Yani bunun farklılığı 3 tane böyle yapıyorsunuz. 3 tane böyle. Şuraya koyuyorum Yaşar. Gel Gülsüm Hanım. Ya anlaşılmayacak bir şey yok. Bunu yapanlar bunu yaparlar. Şimdi bize birleşimini, sana iğnelerini şuraya hazırladım. Bir tane de bana bırak iğne iplik yalnız.
şimdi birleşimi bu şekilde.
Evet.
Bunu da böyle bu şekilde
Gülsüm Hanım bir de turuncuyu en üste gelecek şekilde yap. Yeşili alta koy.
yeşil alta koyuyorum.
Evet.
Sarı üstüne.
Hepsi aynı bunların büyüklük.
Evet.
Hafif kaydırmalı bakın yapıyorsunuz. Sonra
Bunu da üstüne koyup
peki bunu neresinden tutturuyoruz?
bu şekilde. Tam ortasından.
Şuradan. Şunun ortasından.
Evet.
En son koyduğunuzun ortasından. Yani bir çiçekmiş gibi oluyor.
Evet.
Valla ben çok beğendim bu çiçek fikrini. Bunun büyüğü yapılabilir. Bunun daha kalın yünlerle yapılabilir. Pek çok şey yerde bunu kullanabilirsiniz. İyi bir fikri var bunun. Benim için her zaman asıl olan fikirdir.
Dikeyim mi?
Şimdi dik sen gel ben şunda gözüksün diye.
Dikelim mi? Tamam.
Gülsüm Hanım ben şuraya dikilmesini istiyorum bunun.
Tamam.
Buraya koy.
Bunu ben bir dikeyim, sağlamlaştırayım.
Tamam. Önce dikeceksin.
Önce dikeyim.
Evet. Bakın tam ortadan dikiyor. Onu da mayoya dikecek. Süper güzel. Siyaha da koyalım bakalım mı Gülsüm Hanım? Bir dakika versene. Bakın siyahın üstünde de çok güzel oluyor.
Aa, çok güzel oldu.
Şöyle. Siyahın üstünde de çok güzel oluyor. Şöyle bir şey mayo var. Onun üstünde de bakın. Gerçekten yaptığınız büstiyer yapanlar var pek çok. Büstiyerlere de çok güzel olur bu çiçek. Ben çok beğendim. Diyelim ki saç bandı yaptınız. Saç bandının üstüne de çok güzel olur. Bunun altına bir tane toka yap. Toka.
Evet.
Aa, çok çok
Bir tane şey yap, böyle bir şeye dik.
çıt çıtlı da olur Derya.
Çıt çıtlı olur. Tık de çıt çıtla yapıştır. Bere yap. Bereye bunun arkasına çıt çıt. Bereye bir çıt çıt. Tık çıt çıtla.
İster elbiseye koy, ister tokaya.
Efendim?
Koton yünlerden çok güzel olur. Şimdi Gülsüm Hanım onu oraya dikecek. Bu nereye dikmek istediğiniz, küçük yaptığınız çanta üstlerine olur. Renklerini istediğiniz gibi seçin. Valla el işi yapan birinin evi kukasız olmaz. Değil mi Yurdanur? Kuka olur. Evet. Şimdi ben size bir şey göstereceğim. Kaça kaçtı? 12-12 miydi bu peçete? Evet. Şu peçeteler küçük boyu peçetenin. Diyelim ki bir tişörtünüz var. Aldınız, şöyle yapsanız, dikseniz olmayacak. Peçetenizi ikiye katlıyorsunuz. Peçeteden gösteriyorum ki ölçü neydi gibi bir şey olmasın. Küçük boy peçete. Bundan bir tane kesiyorsunuz. Şimdi keseceğiz onu da. Beyazdan göstereyim. Diyelim ki böyle bir mayonuz var. Bakın, tişörtünüz var. Elbiseniz var. Bunu buraya tık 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 iğneyle, buradan da tık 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 tık, hop size kapandı. Ama biz bunu tabii ki peçeteye yapmayacağız, peçeteyle yapmayacağız. Yani o suya girince peçete gider, siz gene açıkta kalırsınız. <laughs> Güldüreyim sizi biraz. Evet, şimdi Yurdanur hiç kestin mi bundan bana bir tane? Kesmedim.
Kesmedik burada, keseriz diye.
Evet, kesmedin. Ben peçeteyi ölçü alayım. Bakın şu bir ipliği alsam. Bu jarse şeyler var ya arkadaşlar. Jarse tüller. İsterseniz saten, isterseniz dantel. Bunlar da çok ucuza, çok uygun fiyatla satılıyor. İster şu şekilde dikersiniz, ister bu üçgeni ikiye katlar, öyle yaparsınız. Bakın şunu sarıda göstereceğim şimdi. Bakın bu şekilde, şu sarıyı onun için getirdim zaten. Üçgeninizi güzel katlayın. Kaydırmayın. Benim gibi. Bir dakika. Hay Allah'ım ya. Şu şekilde. Şimdi sarı yapacaksanız buna yapacaksanız sarı bir tül, ten rengi bir tül. Ne istiyorsanız. Böyle de güzel oldu diyor Aytül. İsterseniz bunun üstüne şuraya çiçek de yapabilirsiniz. Hem bu bunun, yani bu mayonun, bazı mayoların formları böyle yana doğru kendini salıyor. Yani şimdi böyle çok şey anlatamıyorum burada. Siz beni anlarsınız. Çok şey anlatmaya çalışıyorum. Böyle kayabiliyor. Bu iç giysilerde de yapılabilecek bir şey, bilgi. Şu şekilde buraya bunu iğneyle alamadım.
Dikeyim mi?
Versene elini. Şu şekilde Dikiyorsunuz. Tabii siz kendi renginden dikiyorsunuz. Bunu buraya dikiyorsunuz. Bu yaptığımız şey bir, bunu da buraya dikiyorsunuz şu şekilde. Yaptığımız şey bir tişört için olabilir. Buraya bir pullu parça yapabilirsiniz. Pul dikebilirsiniz. Tişörte açık bir tişört. Hani yakası yine böyle rahatsız ediyorsa sizi bunları yapabilirsiniz. Burada iyi bir bilgi var.
Örgü isterlerse örgü de yapabilirler.
Neyle yapıyoruz? Ha? Örgü parça da yapabilirsiniz. İncecik örür kafes kafes. Ondan da olur. Sizin ölçünüz 12'ye 12 bir peçete. Ha, daha yapılıysanız bir büyük peçeteler var ya, bugün bana koymadınız mı yoksa? Koymamışlar. Bir büyük peçete Barış bana ver. Bir büyük peçeteyle insan kendi cüssesine göre, kendi vücut yapısına göre ayarlar. Şimdi bu tüller, bunun beyazı var bakın. Yani şu şekilde. Yine beyazdan 12'ye 12 peçetemle bir parça çıkarırım. Şuradan, şuradan. Mayo saklamadan da bahsedeceğim. Son çok az kaldı. Şöyle yapacağım. Beyaz tişört. Beyaz tişörte iki katı çok kalın olur. O zaman ne yapalım? Şöyle keselim. Bu çok güzel bir şeydir. Mesela acil bir durum var. Bir yere gideceksiniz. Orada uygun olmayacak diyelim ki. Şurasını çok incecik bastırırsınız. Tık diye tişörtün. Ben bunu da onun için giymiştim bugün. Hayır ya, çok basit bir şey bu. Bu çok kolay bir şey Aytül, gerçekten. Çok kolayca yapabilirsiniz. Hakikaten iyi bir bilgi var. İki kattan yapabilirsiniz. O üçgen kısma şöyle tık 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 2-3 sıra pul dikebilirsiniz. Boncuk pul dikebilirsiniz. Mayo yıkadınız, kuruttunuz. Asla mayoyu güneşte kurutmayın. Güneş lastiklerin birdenbire bozulmasına neden olur. Ha, bir yerde zor durumdasınız, o günlük kuruttunuz. Ama mayoyu güneşte kurutmayın. Mayoyu banyo içinde düzgün, mandal asılmaz mayoya. Mayoya mandal asarsanız, mandalla asarsanız mayoyu, bunlar benim zaman içinde yaşadığım tecrübelerden. Mandalın izi, şöyle astınız diyelim, mandalın izi özellikle de A kısmında çok fena kalır. O düzelmez. Mayoyu sapından şöyle banyonun bir kenarına asın ya da bir askıyla asın. Saklama, kuruttunuz. Yaz bitti.
Her birini güzel güzel bir torbalara koyabilirsiniz. Şöyle buzdolabı poşeti gibi bir şeylere. İyice kuruduktan sonra nemli bir o işlemi de yapmayın. İyice kuruduğundan, havalandığından emin olun. Poşet içlerine katlayarak koyarsınız. Bir dahaki sene mayonuzu iyi bir şekilde bulursunuz. Aslında burada bahsettiğim şey bir tasarruf bilgisi. Güzel bir tasarruf bilgisi. Çocukların mayolarını da böyle ben görüyorum yazın. Güneşlere atıyorlar, güneşlere seriyorlar. Ne olacak o mayo? Hemen lastikleri bozulacak. Bilmiyorum, bana hak verirsiniz, vermezsiniz. Devir öyle bir devir. Devir aslında her zaman bu paraları üst üste koyun koyun ev alırsınız. Gerçekten. Yani her sene bir tane değişik bir mayo alabilirsiniz. Öbürüne katık edebilirsiniz. Olabilir. Ama mevcudu da korumak lazım. Evet Gülsüm Hanım. Hani bakayım oldu mu?
Evet.
Ah dur, oradan Yaşar geliyor. Şöyle yapalım. Bakın. Yani bayağı güzel oldu. Siz mayonuzun rengine göre, şekline göre veya düz mayolar var böyle strapless gibi. Onlara iki tane yapabilirsiniz. Şu da orijinali. Bakın şu kenarlara orijinaline böyle overlock gibi de geçmişler bunun. Havlu bir kumaş bu. Eski bir şey. Ben hep programda lazım olur diye bir şeyleri atamıyorum. Ama gerçekten de gün geliyor lazım oluyor. Evimi küçültmek istiyorum. Bunlar ne olacak bilmiyorum. Küçük bir hayata geçmek istiyorum. Büyük bir hayattan. Ama herhalde onlara da bir ev tutacağım mı, depo mu tutacağım, ne yapacağım bilmiyorum. Reklamlar, hadi bakalım gidelim. Vallahi iyi fikirler verdim.